Doldur içi. Helal. Hızlı. Hızlı. 3 saniyen vardı oğlum. Helal. Dans et şimdi orada git. Acıtıyor değil mi?
Evet.
Bir daha bana saygısızlık yapacak mısın?
Hayır.
Emin misin?
Evet.
Özür dile lan.
Özür.
Anlamadım.
Özür dilerim.
Anlamadım.
Özür dilerim.
Anlamadım, bir daha söyle.
Özür dilerim.
Ha. Aferin. Anneye babaya saygısızlık yapacak mısın?
Hayır.
Ha. Gel bakayım öp elimi. Alnına koy. Aferin. Kalk lan ayağa. Dans et. Git oraya dans et. <laughs> Ulan. Sen de az değilsin ha. Şu iki mermi kaldı. İkisini de sıkacağım burada. Harcayacağım. Sonra bu mermileri içine tekrardan dolduracaksın. Sonra da gene sıkacağım sana. Söylen dedim mi la sana? <clears throat> Şöyle bize bir domalır mısın?
Evet.
Götünü ya sen Fransız şeyde büyüdüğün için tabii bilmiyorsun ne demek olduğunu. Böyle arkanı dönüyorsun. Götünü gösteriyorsun, ben onu sıkacağım böyle. Ha şöyle. Tam şöyle. Şöyle. Şimdi onların hepsini topluyorsun. Bunun ucuna geri sokuyorsun. <laughs> Küfür edeceksin mi lan bir daha?
Hayır.
O videoyu yayınlayayım mı?
Hayır.
Özür dile bir daha.
Özür dilerim.
Nasıl?
Özür dilerim.
Gözlerin var ya kediler gibi parlıyor. Kediler. Kırmızı kırmızı. Böyle ışığa yakalanınca böyle gözünü açar ya böyle kedi ya da fare. Fare fare de harbiden fare. Ya da tavşan ne bileyim. Şimdi ne yap biliyor musun Ata?
Hı.
Şuradaki silah görüyor musun? Şeydeki silah.
Evet.
O şeyin altındaki silah.
Hı hı.
Onu al. İçine bir tane mermi koy. Onu kafana sık.
Tamam.
Git orada bak. Silah al. Koy içine bir tane mermi. Gerçi o çok acıtmıyor can. Hatta direkt can yakmıyor yani. Ama ben öyle istiyorum yani, kafana sıkmanı istiyorum şu an. O can yakmadı. Şu kafanı çevir bak <laughs> kafana sık.
Hayır.
Şaka yapıyorum. Göbüşüne sıkacağım. Şu göbüşünü iyice çıkar ya dışarıya böyle.
Hayır. Ya hayır, acıyor.
Ne dedin sen?
Acıyor.
Hayır mı dedin bana? Bana hayır mı dedin?
Tamam tamam.
Bana hayır mı dedin?
Hayır.
Niye hayır diyorsun lan <laughs> sen şimdi? Ha?
Özür dilerim.
Öp elimi.
Kutsal silahı da öp. Ucunu. Ha, aferin. Kalk lan, dans etmeye başla orada. Gangnam Style yapsana az bana lan. Uzun zamandır izlemiyordum. Vallahi bak. Elinden vururlar adamın. Dans et. Bak. Kaç? 2 mermi kaldı bak. Bir kere daha doldurtacağım. Daha sonra bitireceğim videoyu. Çünkü şarjım az, biliyor musun? İşlemedi mi lan o?
Nasıl?
Acıdı mı?
Evet.
İşlemiyor mu artık?
Diyor işte.
Şuradan doldur onları ucuna. Sen benim neyim oluyor?
Kuzenin.
Ben senin neyinim?
Kuzenimsin.
Başka?
Başka.
A ile başlıyor, A ile. Söyle o kutsal kelimeyi. A.
Abi.
Ha. Ha. Neyinim ben senin?
Büyük abim.
Aynen, aynen. Başka abin var mı lan? İt.
Yok.
Bir daha saygısızlık edecek misin?
Hayır.
Bir daha saygısızlık edecek misin?
Hayır.
Emin misin?
Evet.
Öyle dur lan. Öyle dur. Öyle dur. Dans et lan. Dur dur dur. Hatta ne yap biliyor musun? Twerk yap.
Ya.
Sen de bayağı yeteneklisin ha. Sen harbiden yeteneklisin bu işte. Yapyap. Yap daha çok twerk yap. Yapyap. Yap. Twerk twerk twerk. Oh mis. Şimdi böyle twerk yapar, ne yap biliyor musun? Böyle ellerin orada dur. Amuda kalk böyle, hani kapıya dayanarak yapıyorlar ya twerk. Onu yap bana.
Yapamıyorum ki.
Doğru la, sen şınav bile çekemiyorsun. <laughs> Gerizekalı. O zaman ne yap biliyor musun? Sen bize ne yap ya? Şu göbüşünü aç bakayım.
Ya.
Aç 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 göbüşü aç. Son sıkacağım zaten, kapatacağım diye. Aç göbüşü, aç aç, iyice aç. Tamam, şu delikten böyle tam tutacaksın böyle. Of. Oş.